Evet arkadaşlar, tekrar merhaba. Şimdiki konumuz Birinci Dünya Savaşı. Ezberleri bir tarafa bırakalım. Şimdi nedenleri konuşmaya başlayalım. Genel neden, özel neden, saçma saçma ezberler yapmayın. Önce olayın detayına inelim. İlk olarak Fransız İhtilali. Hatırlıyorsanız Osmanlı Devleti döneminde konuşmuştuk. Kadim dostumuz vardı bizim Fransa, ama sonradan göreceğiz ne kadar kadim olduğunu. Milliyetçilik akımının etkisiyle dünyaya yaymış olduğu arkadaşlar isyanlar dönemi vardı ve birçok devletin kırılması aslında milliyetçilik akımıyla oldu. Gelelim bir diğer etkiye, sanayi devrimine. Sanayi devriminin adını artık Ö S Y M sanayi devrimi demiyor, endüstri devrimi diyor. Veyahut da onun getirdiği sömürgecilik için dominyon, müstemlekecilik ya da kolonyalizm gibi isimler kullanıyor. Biz olayın özüne inelim. Sanayi devrimi dünyayı neden bu kadar etkiledi? Arkadaşlar, sanayi devriminden önce ilk etapta Avrupa üretim yaparken, daha doğrusu İngiltere üretim yaparken tık tık yavaş yavaş bugün de yiyeceğimiz çıktı. Çok şükür felsefesiyle üretti bitti, üretti bitti. Fakat artık buharlı makinenin icadıyla birlikte endüstri devrimiyle seri üretime geçtik. Tak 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 tak. Artık İngiltere'nin yeni bir sahaya ihtiyacı var. İngiltere'nin bir kere ham madde ihtiyacı var. Seri üretimden kaynaklı elindekini tüketti. İki, dağ gibi oldu artık ürettiği şeyler. Ne yapması lazım? Onları bir yerde satması lazım. Yani pazara ihtiyacı doğdu. Ve sonuç olarak da artık zenginleşen İngiltere ve sonrasında sanayi devrimini yaşayan devletler için silahlanma süreci başladı. Şimdi gelelim biz nasıl bloklaşmaya gittik? Birinci Dünya Savaşı'nda taraflar nasıl oluştu, bunları konuşalım. Arkadaşlar ilk etapta bloklaşmalar silahlanmayla başladı. Bunun bayrağını çeken ülke de Almanya oldu. Nasıl? Arkadaşlar Almanya siyasi birliğini geç tamamlamış bir devlet. Öncesinde Almanya biliyorsunuz ki siyasi birliği olmayan bir şehir devletiydi. Prusya diyorduk biz Almanya'ya. Fakat bin sekiz yüz yetmişte siyasi birliğini tamamlayarak artık yeni bir sahaya çıktı. Bir şeyden de geri kaldığını anladı Almanya. Sömürgecilikten geri kaldı. Hızlı bir şekilde seri olarak sömürge aramaya başladı. Ne yapacak? Sömürgelerini genişletmesi için seri üretime geçmesi gerekiyor. İlk etapta şunu kullandı. Elde ettiği tüm sömürgeleri Almanya gitti silaha yatırdı. Hem Birinci Dünya Savaşı hem İkinci Dünya Savaşı elinde silah bulunan en büyük ülke Almanya'da. Çok affedersiniz ama lavaboya bile giderken kullanabileceği düzeyde elinde tanktan bahsediyoruz. otuz beş kırk milyon gibi rakamlardan bahsediliyor. Gelelim İtalya'ya. Aslında kelime anlamından kendi politikasını ortaya çıkartıyor. İtalya'nın burada işi ne? İtalya küskün. İtalya'nın İzmir'e ihtiyacı var. Eline yüzüne bulaştırsa da bir ara Trablusgarp'ı aldı. Şimdi ikinci pay olarak ne yapacak? İzmir'i de alacak ve orada İtalya şeytan üçgenini oluşturacak. Libya, İzmir kendine o coğrafyada bir üçgen oluşturması için ittifak grubunda yer aldı. Peki Avusturya Macaristan'ı zaten konuşacağız. Çünkü ikisinin de izlediği politika Cermenizm politikası. Buraya tekrar değineceğiz. Gelelim Osmanlı'ya. Kambersiz düğün olmaz arkadaşlar. Osmanlı'nın bu blokta olmasının sebebi tamamen kambere ihtiyaç duymamızdı. Peki saf Bulgaristan'ın burada ne işi var? Bulgaristan'ın amacı şu. Balkan Savaşları'yla kaybettiği toprakları geri almak istediği için savaşa katıldı. Olumlu bir yanı var ittifak grubu için. Daha öncesinde Almanya ile Osmanlı'nın kara bağlantısı yoktu. Fakat Bulgaristan'ın savaşa katılmasıyla birlikte şöyle düşünün. Almanya, İtalya olsun, Avusturya, Macaristan, bir tarafa da şöyle Bulgaristan'ı ekleyelim. Yanında da Osmanlı olsun. Arkadaşlar, Almanya'nın elinde az önce söylediğimiz gibi bir sürü silah var. Osmanlı'nın elinde de savaşacak adam var. Donanmayı, orduyu kullanacak adam var. Bulgaristan'ın bize en büyük etkisi kara bağlantısını sağlamış olması. Sorularda geliyor, lütfen dikkat et. Şimdi gelelim bir diğer bloğa. İngiltere'nin bu savaşta ne işi var? İngiltere tabii ki de bu savaşa girecekti. Çünkü zaten sömürgeciliği ortaya atan oydu ve sömürgelerini koruması gerekiyordu. Gelelim tarihte o efsane devlet Rusya'ya. Tek bir amacı var. İnemeyesice Rusya'ya inmek istiyor. Sonuç olarak arkadaşlar yine aynı amaçla burada. Hep şunu söylüyorum size derslerde. Ee, tarihte Türklerin damarları nasıl git savaş yap, e, devlet kur diyorsa Rusların da arkadaşlar sıcak denizlere in, Slav Birliği kur olarak çalışıyor. Gelelim Fransa'ya. Fransa'nın tek derdi kaybettiği o verimli Alsas-Lorraine bölgesi. Efsane kömür yatağını kaybetti. Tabii ki de grupta yer alacaktı. Geliyoruz Sırbistan'a. Sırbistan tekil amaçla girmedi bu savaşa. Sırbistan'ın izlediği panslavizm politikasıyla Rusya'nın izlediği panslavizm politikası bir olduğu için, yani ikisi de Slav Birliği'ni düşündüğü için yine itilaf grubunda yer alan devletimizdir. Peki İtalya neden taraf değiştirdi arkadaşlar? İtalya'nın taraf değiştirmesinin sebebi tamamen İzmir. Savaşa hangi amaçla girdiyse o amaçla taraf değiştiriyor. Gelelim Japonya'ya. Sizce de çok ilginç değil mi? Coğrafyanın bundan haberi yok, bunun coğrafyadan haberi yok. Bu adam nereden çıkıp geldi? Şuradan çıkıp geldi. Adam Uzak Doğu'da, bunu Çağdaş Türk ve Dünya tarihinde tekrar konuşacağız ama Meiji restorasyonları var. Bu restorasyonlar sırasında kendine yeni sömürgeler kurmaya başladı ve Almanya onun sömürgelerine el koymuştu. Kısa bir süre savaşta bulunacak. Sömürgelerini alıp savaştan zaten ilk çekilen devlet Japonya olacak.
Onun dışında <clears throat> yanlış bildiğiniz iki şeyi düzeltmek istiyorum. A B D savaşın kaderini değiştiren devletken Yunanistan savaşa son giren devlettir. Siz her zaman şunu ezberlediniz. A B D savaşa son girdi, kaderini değiştirdi. Hayır, savaşa son giren Yunan oldu ama yönünü de, kaderini değiştiren A B D oldu. Gelelim bir tabloyu inceleyelim. Bu savaş nasıl çıktı? Ben sizin için şuraya özel nedenleri de yazdım ama burayı ezberlemenize gerek yok. Basit mantıkla zaten savaşın iki nedenini biz başta konuştuk. Gelelim savaş ilk olarak nasıl başladı? Çok klasik, böyle e, ortaokuldan beri görüyorsunuz. İşte Avusturya Macaristan veliahtı Ferdinand'ın Saraybosna gezisi sırasında Sırplı, hemen onu da şuraya ismini yazalım, tekrar yazmayacağım. Gabriel Princip isimli bir Sırp milliyetçisi tarafından eşinin ve kendisinin öldürülmesi bahane edilerek başladı. Avusturya Macaristan Sırbistan'a savaş açtı. Tabi buna böyle bir katliam falan denmiyor da Saraybosna e, katil ya da Saraybosna katliamı küçük bir ismi var. Bu şekilde de isimlendirilebiliyor. Arkadaşlar Avusturya Macaristan'ın Sırbistan'a savaş açmasıyla birlikte e, bir oluşum başladı. Şöyle düşündüler. Rusya dedi ki neden Sırbistan'a savaş açılıyor? O da Avusturya Macaristan'a savaş açtı. Sonra Avusturya Macaristan'ı yalnız bırakmak istemeyen Almanya, Fransa ve Rusya'ya derken bir dünya savaşının başlangıcını böylece görmüş olduk. Şimdi gelelim bir diğer boyuta bakalım. Osmanlı Devleti neden Almanya'nın yanında savaşa girmek istedi? Burada bazı yanlış anlaşılmalar var. Onları da düzeltelim. Arkadaşlar tabii ki de on dokuzuncu on sekizinci yüzyılda kaybettiğimiz toprakları geri almak yirminci yüzyılda dahil, yirminci yüzyılda dahil en büyük amaçlarımızdan biri. Kapitülasyonları kaldırmak. Hatırlıyorsanız biz bin yedi yüz kırkta e, Belgrad Antlaşması'ndan sonra kapitülasyonları Fransa'ya sürekli hale getirerek sonra çatısını genişletmiştik. En son Küçük Kaynarca'da Rusya devleti de faydalanarak kapitülasyonları birçok ülke kullanıp Osmanlı zaten daha oradayken sömürge haline gelmişti. Gelelim bir diğer konuya, eski itibar ve saygınlığımızı kazanmak. Tabii ki bu da var ama bunlar biraz daha görünen nedenler. Gelelim yanlış kullanılan ve benim rahatsız olduğum bir noktaya. Arkadaşlar İttihat ve Terakki yönetiminin Alman hayranlığı. Hayır, aslında bu bu şekilde değil. İşte biz çok Almanya seviyorduk, Almanya'nın yanında yer aldık değil. Tam aksine Almanların Enver hayranlığı var. Az önce savaşın girişinde bahsetmiştim. Almanya ciddi anlamda silahlanmaya gitti.
Ve silahlandığı sırada elinde silahı kullanabilecek potansiyelde adamı yok. Fakat bizde Enver Paşa var ve ciddi anlamda o silahları ona verdiğinde e, cepheleri tarumar edebilecek bir paşa. O yüzden o yanlış anlaşılmayı lütfen düzeltelim. Gelelim bir diğer noktaya. Almanların savaş kazanılacağına inanılması. Yani tabii burada kurtuluş bizim ilk etapta amacımız Almanya'nın yanında savaşa girmek değildi. Az önce onu bahsetmeyi unuttum size ama bizim amacımız İngiltere'nin yanında savaşa girmekti. Fakat İngiltere'nin bizi istememesi neticesinde biz sonuç olarak bir nevi Almanya'nın yanında savaşa girmek zorunda kaldık. Gelelim bir diğer maddemize. Almanlara daha çok güven duyulması. Biraz sonra buradan bahsedeceğim savaşa tam girişten. Almanya'nın neden Osmanlı'yı yanında istediğine bakalım. Osmanlı'nın stratejik konumu. Bu zaten bizim girdiğimiz tüm savaşlardaki en büyük etkendir. Savaşı geniş bir alana yayma düşüncesi. Yani kazanamaz da şunu biliyor. Herkes toplanıp Almanya'nın üzerine yürüse mi mantıklı? Savaşa Osmanlı da girse savaş alanı yayılıp en azından rakip devletlerin gücünü kırılsa mı daha mantıklı? Almanya tabii ki mantıklı olanı seçti. Halifeliğin dini gücünden yararlanmak istemesi. Şimdi arkadaşlar, halifeliğin görevine bakacak olursak tarihte halife cihat ilan ettiğinde herkes toplanıp ne için gelecek? İslam için ya da o devlet için cihat edecek. Ama sıkıntı şu, beklenilen olmadı. Yani Almanya'nın hedefi Osmanlı'nın her yerdeki Müslümanları, bu Hindistan'daki Müslümanlar da dahil, işte Kuzey Afrika'daki Müslümanlar da dahil, herkesi harekete geçirmesini düşündü Almanya ama savaş sonunda göreceğiz. Beklediği gibi olmadı. İngiliz sömürgelerine giden yolları ele geçirmek ki bunların içinde en kilit nokta Mısır'dı. Son olarak da Osmanlı'nın insan ve petrol gücünden yararlanma. Bunu grupları konuşurken zaten söylemiştik. Arkadaşlar bir de gizli anlaşmalara bakalım. Normalde savaş sonunda ya da ortasında da bakabilirdik ama biz buradayken henüz savaşmadan önce bakalım. Kimler arasında yapıldı? İngiltere, Fransa, İtalya ve Rusya arasında yapıldı. Her birinin ortak amacı Osmanlı topraklarını paylaşmaktı. Şimdi sırayla gidelim. İstanbul Anlaşması İngiltere ve Rusya arasında yapıldı. Sebep ne? Rusya'yı kendi tarafında tutabilmek amacıyla yapıldı. Çünkü artık Osmanlı'nın toprak bütünlüğünü savunan bir İngiltere yok ve yanlarında istedikleri Slavcı Rusya var. Boğazlar çevresi ve Marmara kıyıları sözde Rusya'ya verildi. Yani hayali de olsa en azından bir kere Rusya burada sıcak denizlere inebilmiş. Gelelim ikinci bir anlaşmaya, Londra Anlaşması. Kimler arasında yapılmış? İngiltere, Fransa, İtalya ve Rusya arasında yapılmış arkadaşlar. İtalya'ya Osmanlı topraklarından pay verilmiş. İtalya İtilaf Devletleri'nin yanında böylece savaşa girip yön değiştirmiş oldu.
Üçüncü anlaşmamız Sykes-Picot Anlaşması. Bu anlaşmaya göre İngiltere ve Fransa arasında yapılıp Adana, Antalya, Suriye, Lübnan, Suriye kıyıları, Lübnan, Fransa'ya, Musul hariç İngiltere'ye bırakılmış yine sözde. Musul ve Ürdün'de bir Arap Krallığı kurulup İngiltere ve Fransa'nın yönetimde olacağı anlaşılmış. Gelelim bir diğer anlaşmamıza, Petrograd, Petrograd Anlaşması arkadaşlar. Kimler arasında yapıldı? Aslında Rusya'ya Boğazlar bölgesine ek olarak tatmin edici Trabzon'a kadar Doğu Karadeniz ve Doğu Anadolu verilecektir. Yani Rusya giderek savaşta konumunu arttırmış. Buradan bunu anlayabiliriz. Gelelim Saint-Jean-de-Maurienne Anlaşması'na arkadaşlar. Kimler arasında? İngiltere, Fransa, Rusya arasında yapılmıştır. İtalya'ya istediği şey taraf değiştirmesinde etkili olan, dikkat et, Antalya, İzmir, Aydın bölgeleri verilmiş. Fakat Rusya'nın savaştan çekilmesiyle Bolşevik ihtilaliyle birlikte hayali olacak. Son anlaşma olarak arkadaşlar McMahon. Tarihte Araplar çok az noktada bize e, sadakatli davrandı. Onun dışında hep bu şekilde arkadaşlar rol izlediler. Mekke Emiri Şerif Hüseyin'in arkadaşlar McMahon'la yaptığı görüşmede Hicaz merkezli bağımsız bir devlet kurulacağı sözü verildiği için Arapların ne yazık ki Osmanlı'yı sattığı anlaşmadır McMahon Anlaşması. Gizli anlaşmaların yürürlüğe girememesinin sebebi Rusya'nın savaştan Bolşevik ihtilaliyle birlikte çekilip aynı zamanda basına sunulmasıdır. Bir diğer faktör de savaş sonunda İtalya'nın alacağı pay değişmiştir. Normalde İtalya'ya bırakılan az önce bahsettiğimiz Antalya, İzmir, İzmir bölgesi alınıp Yunanistan'a bırakılmıştır. Şimdi de cepheler durumuna bakalım arkadaşlar. İlk olarak cepheleri ne için açtık onlara bakacağız ama taarruz cepheleri Kafkas ve Kanal cephesi, iki K diye kodlayabilirsiniz. Adı üzerinde taarruz. Yani buradaki cepheye bakarken bizim gözümüzden bakmanız gerekiyor savaşa. Sonra gelelim savunma cephelerine. Çanakkale, Suriye, Filistin, Hicaz, Yemen, Irak cephesi, yardımcı cephelerde Galiçya, Romanya ve Makedonya. Normal şartlarda ilk başlayacağım cephe Kanal ya da Kafkas cephesi olurdu. Ama ben yakın zamanda yıl dönümünün hatırına ilk olarak Çanakkale cephesiyle başlamak istiyorum arkadaşlar. Çanakkale aslında anlatılmaz, yaşanır biliyorsunuz ki birçok acının, birçok umudun olduğu yerdir Çanakkale. Daha dün yüz beşinci yıl dönümünü andık ve hatırladık. Buradan da tüm başta Mustafa Kemal olmak üzere gazi ve şehitlerimizi rahmet ve minnetle analım ve konumuza başlayalım. Arkadaşlar şimdi İtilafların düşündüğü tek bir şey var. Savaşı açma nedenleri İngiltere ve Fransa'nın Rusya'ya yardım göndermek istemesi klişe nedenler. İtilafların Rusya'yı Bolşevik ihtilalini kurtararak savaşta kalmasını devam etmek istemesinden kaynaklı. Çanakkale iki ayrı kısımdır. Deniz savaşları bir tarafta da kara savaşları. Biz önce deniz savaşlarına bakalım. İlk olarak şimdi adamlar mantıken burayı boğaz gibi düşünelim. Cepheyi anımsamak anlamında. Boğaz'dan geçerken kenarda tabyalarımız olduğunu düşünün. Ve asla itilaf gemileri şunu yapmadı. Gelip gemiyi buradan yüzdürmedi. Geniş olan alanda ortadan yüzdüler ki geçerken bizim tabyalarımıza ciddi anlamda zarar verdiler. Ta ki nereye gelene kadar? Ta ki arkadaşlar Boğaz'ın dar kısmına gelene kadar. Boğaz'ın dar kısmına gelindiğinde hepinizin bildiği üzere Nusrat da denir, Nusret mayın gemisi de denir. Geminin yerin altına yüklemiş olduğu mayın. Aslında şöyle bir şey var. Biz karadakine mayın diyoruz. Denizdekine füze diyebilirsiniz. Fark etmez. Yerleştirilen mayınlar sonucunda yedi tane itilaf gemisi batırıldı. Geri kalanları ne mi oldu? Ekstra Seyit Onbaşı'nın dördüncü atış denemesinde attığı füzeden sonra arkadaşlar yedi itilaf gemisi batırılıp devamı da oldukça zayiat verdi. Yani kalan on bir gemi, on sekiz gemiden on bir gemi ayaktaydı ama zaten giderken süreçte zarar gördükleri için on sekiz Mart günü Cevat Çobanlı şunu yaptı. Gemisine binip süreci izlerken Cevat Çobanlı İtilaf Devletleri'nin gemilerinin gittiğini görünce biz ona şöyle bir isim verdik. on sekiz Mart kahramanı Cevat Çobanlı dedik. Adı her ne kadar geçmese de. Şimdi gelelim Gelibolu Yarımadası'na, yani savaşın bir diğer yönüne. Cephe komutanı aslında Liman von Sanders'ti. Fakat daha sonradan daha fazla şehit vermemizin üzerine ve orduda Alman subayın söylediklerini askerin anlayamaması üzerine cepheye kim atandı? Mustafa Kemal, Anafartalar Grup Komutanı olarak. Burada yanlış bildiğimiz şeyler var. Mesela Conk Bayırı'nda askere vermiş olduğu bir emir var. Ben size taarruz etmeyi değil, ölmeyi emrediyorum. Yani <laughs> şunu söyleyenler de var. Atatürk orada askerin e, ölmeye gönderdi vesaire. Öyle bir şey yok. Çanakkale tepeden oluşur ki e, elinde silahın yoksa diyen, silah olmadığı için kaçan Türk askerini durduran Atatürk yine şunu söylüyor. Silahın yoksa süngün var. Çünkü Çanakkale tepelerden oluşur. Bir tepeyi kaybetmek demek, Çanakkale'yi kaybetmek, sonra İstanbul'u kaybetmek demek. Sonuç olarak arkadaşlar, Atatürk'ün gösterdiği büyük mücadelelerle tabii ki diğer asker arkadaşlarında Aslantepe, Kireçtepe, Alçıtepe, Zığındere, Kanlısırt, Kocaçimen, Arıburnu, Conkbayırı ve Anafartalar olmak üzere asker püskürtüldü ki biz bu bölgeye artık Kemal yeri diyoruz. iki Ocak bin dokuz yüz on altıda da Çanakkale Kara Savaşları noktalanmış olup Rusya, Fransa bölgeden çekilmeye başlandı. Şimdi karıştırmamamız adına bazı kahramanları bilin. Yani bunu soru anlamında söylüyorum. Cevat Çobanlı gerçeğini atlıyoruz. Ya da karşınıza lütfen siz artık ortaokuldan beri görüyorsunuz. Anafartalar, Conkbayırı, Arıburnu cephelerini bilmenizi istiyorum. Arkadaşlar cepheyi toparlayacak olursak birkaç atladığımız detayı da hatırlatalım size. Biz Çanakkale Savaşı diyoruz. Avrupa'da kullanılan farklı isimleri var. Dardanelya Savaşı, Aydınlar Savaşı, Centilmenler Savaşı gibi farklı isimler de veriliyor. Ve en önemli husus da şu. Savaş sonunda Mustafa Kemal'in kullandığı cümle bizim için tabloyu aslında açıklıyor. Aslında orada neyi kurtarıyorlar? Çanakkale Boğazı'nı değil, İstanbul'u kurtarıyorlar. Çünkü düşman ilerleseydi buradan sonraki etap İstanbul olacaktı. Ama biz sizinle klasik olarak gelin sonuçlarına da bakalım. Düşman donanması boğazlardan geçememiştir. Nusret Mayın konuyu halletmiştir. Rusya'ya ekonomik yardım gönderilememiş. Rusya'da Bolşevik ihtilali olmuştur. Yani Rusya sıcak denizlere inememiştir. Bolşe, birçok insan ölmüş, özellikle Osmanlı aydınlarını kaybetmiştir. Ee, biz yani aranızda Çanakkale'ye gidip gezen varsa, hikayeleri dinleyen varsa Osmanlı bu dönemde ne yazık ki lise mezunu veremedi. Aslında aydınlardan kastımız da genç e, liseli öğrencilerimizdir arkadaşlar. Bu savaşa ekstra Centilmenler Savaşı denmesinin sebebi de küçük yaştaki insanların birbiriyle savaşmasından kaynaklı. Mustafa Kemal'in adı artık Türk basınında, dünyada duyulmaya başlamıştır. Milli mücadele için aslında bize bazı şeylerin tohumunu da göstermiştir Mustafa Kemal. Ve ekstra savaşın süresi ne yazık ki iki yıl daha uzamıştır. Yani aslında burada zararlı çıkan Almanya olmuş oldu. Çünkü Osmanlı Devleti'ni savaşa soktu, cepheler yayıldı ve beklenenin aksine savaş süresi uzadı. Gelip bakalım albaylığa terfi eden Mustafa Kemal başarılarından dolayı artık nereye atanmış oldu? Kafkas cephesine atanmış oldu. Arkadaşlar bugünlük dersimizin sonuna gelmiş bulunuyoruz. Cephelerin bu kısmına kadar lütfen güzelce tekrar edin. Geçen sene çıkmış sınav sorusuna bakarsanız Birinci Dünya Savaşı ile ilgili bir soru geldi ama şıklar arasında beş konu vardı. Cepheler, nedenleri, cemiyetler. Lütfen güzelce tekrar edin. Tekrar görüşmek üzere.